Alev Hanım ve Abdullah Bey gizli gizli buluşmaya devam ediyorlar. Bunun bilicinde olan Pembe Hanım pusuya yattı bekliyor. Doğa yaşanan olaylardan sonra huzursuz olmaya başladı. Sizce Abdullah Bey ve Alev Hanım evlenmeli mi? O güzel düşüncelerinizi yorum kısmında bekliyorum. Hastaneden çıktıktan sonra uzunca bir süre sessiz kalan Abdullah Bey, yaptı yine yapacağını. Pembe Hanım ise fırsat kollamaya devam ediyor. Evin yeni reisi olan Pembe Hanım herkes korkar oldu. Bunların en başında ise Doğa geliyor. Alev Hanım'ın eve dönmesini bekleyen Doğa çok düşünceli, şu aşamada evde durumu belirsiz. Fatih ise olanlara şu anda sessiz kalıyor. Kıvılcım Hanım ise çok düşünceli. Ömer'in tavırları Kıvılcım Hanım tarafından dikkat çekmeye başladı. Ömer ise Kıvılcım Hanım'ı çoktan unutmuş gibi görünüyor. Bu ikili arasındaki bu durum nereye gidecek merak ediyoruz. Sizler de bu konu hakkında düşüncelerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Daha fazla Kızılcık Şerbeti dizi videoları için kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz.